Arkadaşlar bugün yarı seslilerle devam edeceğiz. Yarı sesliler. Hemen kameramın odağını kontrol ediyorum. Umarım sıkıntı olmaz. İlk harfimiz Y, Ya harfi. Ya harfi şöyle yazılıyor. Şuradan küçük bir kıvrım atıp bir U çiziyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Ya harfi. Yeniden çiziyorum. Küçük bir kıvrım, bir U harfi, Ya. Küçük bir kıvrım, U harfi, Ya. Bu kıvrım önemli çünkü bu kıvrımı koymazsanız Pa harfi oluyor. Yanlış bir harf olmasını istemeyiz. O yüzden bir daha gösteriyorum. Küçük bir kıvrım, U, Ya harfi. Bundan sonraki harfimiz Ra harfi. Benim en sevdiğim harflerden biri. Ama çok farklı şekilde çizenler var. Mesela normali şöyle, ben size göstereyim. Böyle çiziyorsunuz, üstünü kapatıyorsunuz. Aşağı biraz çapraz bir şekilde iki çizgi. Ama ben böyle çizmeyi <laughs> tercih ediyorum. Çünkü kolayıma geliyor. El yazısına el yazısına farklılıklar gösteriyor. Ben böyle çiziyorum. Normali böyle. Bunu böyle çizenler, yani şurayı biraz daha abartıp çizenler de var. Dediğim gibi böyle çizenler de var. Benim gibi böyle çizenler de var. Hangisini kullanmak isterseniz bu doğru olan kullanımı. R harfinin aşağı doğru biraz, sonra öteki tarafa doğru bir, anladınız siz. Şöyle ve şöyle çiziyorsunuz. Üstünü kapatıyorsunuz. R harfi. Ben böyle çiziyorum. Çok kolayıma geliyor çünkü. R harfi. Ra'dan sonraki harfimiz La harfi. La harfi dikey bir çizgi çiziyoruz. Ve buraya bir M çiziyoruz. Ben normalde bunu böyle çiziyorum ama buradaki kursta öğrendiğim kadarıyla bu La'yı biraz uzatmak gerekiyormuş. Çünkü her tahtaya kalktığımda, tahtaya La harfiyle ilgili bir şeyler yazdığımda bunu düzeltiyorlar. Ama yani okulda da böyle öğrendik. Yani normal bu şekilde öğrendik. Bence o kadar önemli değil. Anlıyorlar yani sonuçta sizin ne istediğini. Ama doğrusu galiba bu. Aşağıya biraz yani bu kadar değil de şöyle hafif uzatarak yazıyorlar. Hocalar da böyle yazıyor. Bunu böyle de kullanabilirsiniz. Yani nasıl söyleyeyim size? Böyle de kullanabilirsiniz. Bu da yanlış değil yani. Bu da doğru bir yazım. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. O kadar önemli değil. Bence yani abartılıyor çünkü bazı hocalarımızın yazısını görüyorum. Buradaki ya da Hintlilerin yazılarını görüyorum. Yani benim öğrendiğimle alakası yok çünkü el yazısına el yazısına farklılık gösteriyor bunlar. Son harfimizi göstereyim ben size.
Va harfi, dikey bir çizgi, ona bir karın yapıyoruz. Böyle bir karın. Ba harfini hatırlıyorsunuzdur. Ba harfinin ortasına çizgi vardı. Bu da çizgisiz hali. Yani çizgisiz olduğu zaman Va harfi oluyor. Burada işte küçük detayların ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Mesela Ya harfinin şurasını yapmazsanız Pa harfi oluyor. Ba harfinin ortasına çizgi atmazsanız Va harfi oluyor. Bu yüzden böyle küçük detaylar önemli ama bu La harfindeki, Ra harfindeki ortasına şey atmanız o kadar da önemli değil. Dikey bir çizgi, ona bir karın, üstünü kapatıyoruz, Va harfi. Dikey bir çizgi, ortasına bir karın, Va harfi. Bugünkü öğrendiklerimizi baştan yazalım. Ya harfi, Ra harfi, Ya, Ra, La, Va. Çok kafiyeliler bence. O yüzden böyle de ezberleyebilirsiniz. Yaralava diye ezberlemiştim ben. Bugünkü dersimizin sonuna geliyoruz. Bir dahaki ders alfabeyi bitireceğim. Ondan sonra da alfabeyi nasıl birleştireceğimizi öğreneceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.